Onun indekslerini bize döndürüyor. Bunları tutmak isteseydik bu şekilde yapacaktık. Şimdi ilk bloğumuz olan if bloğuna bakalım. If kontrolüne bakalım. If kontrolü ne demek? Eğer demek. Eğer şöyle olmuş oluyor. Şöyle diyoruz. If diyoruz. Şurada işte e, ifade diyelim. Karşı burası mantıksal ifade olabilir veya hmm, ilişkisel ifade olabilir. Buradan doğru veya yanlış cevabı döndürecek. Şurada işlemler yapılacak. Şöyle işlemler yapılacak. Daha sonra da end bloğu gelecek. End anahtar sözcüğü gelecek. End anahtar sözcüğü yerine şöyle yapabiliriz. Else deriz. Eğer burası olmazsa buradaki işlemler yapılsın. Buraya da işlemleri yazarız. Sonra end deriz. Veya da şöyle yapabiliriz. Else if deriz. Yani if burasıysa şurayı yap. Eğer orası değil de buradaki ifade iki diyelim buna. İfade iki ise o zaman buradaki işlemleri yap. Bunların ikisi de değilse o zaman buradaki işlemleri yap. Onları yaptıktan sonra da bitir. Şu else if'i istediğimiz kadar uzatabiliriz. En sona else ve end'i koyabiliriz. Şuraları şöyle yapalım. Şuralar, şu, şurası ve şurası seçmeli yerlerimiz. Yani buraları koymasak da olur. Şimdi örneğimize bakalım. Örnekte n'yi beşe atıyoruz önce. Şurayı yine bir temizleyelim. N'yi beşe atadık. Şurayı kopyalayayım. Şöyle sağ tıklarsanız F dokuz var. Evaluate Selection. Veya ben bunları hücre içine yazdım. Şuradan Evaluate Cell diyeyim. Şu hücrenin içindeki yer doğrudan hesaplanmış olsun. Burası ne yapacak? Eğer n küçükse sıfırdan diyecek ki n'nin pozitif olması gerekmektedir. Değilse şu rem demek modulo işlemi, yani C'den geliyorsanız şurası modulo iki. Modulo işareti olan yüzde işareti burada yorum yapmak için kullanıldığı için burada kullanamıyoruz. Onun yerine rem fonksiyonunu kullanıyoruz. N'yi ikiye böldüğümüz zaman sıfır kalıyorsa, yani n'nin hmm, katıysa, ikinin katıysa n, o zaman n'yi ikiye böldüğümüz zaman tam sayı değer çıkar. O da a'ya eşit, eşitleniyor burada. Değilse de tekse de bir ile toplayıp ikiye bölüyoruz.
Şöyle bakalım. Şimdi şuradan yapıyorum. A ne çıktı? üç çıktı. beş artı bir altı bölü iki üç. Eğer mesela n'yi sıfır verseydim ne yapacaktı? O zaman sıfır çıkacaktı. Eğer n'yi eksi bir verseydim eksi biri hesaplayamayacaktı. Eksi biri hesaplayamayıp n'nin pozitif olması gerekmektedir diye burada sonuç döndürmüş olacaktı. Şu a burada kaldı. Öncekinden kaldı. Şu temizleyelim. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi a hesaplanamadı. A'yı burada hesaplayamadı. If bloğu basit bir blok. Şimdi if'lerin iç içe geçeceği bir sürü else if yazmak yerine kullanabileceğimiz switch kontrolüne bir bakalım. Switch şöyle. Şurada switch anahtar sözcüğü var. End ile bitiyor. Ve durumlar var. Case denilen şeyler. Switch'e verilen değişken. Şurada değişken var. Şu durumlardan hangisine uygunsa onun içindeki ifadeler yapılıyor. Yine C'den, Java'dan geliyorsanız burada case'ten sonra, yani işlemlerden sonra break yazmak gerekir. MATLAB'da break yazmanıza gerek yok. Hangi case'in içine düşüyorsa, hangi durumun içine düşüyorsa oradaki işlemler yapılıyor ve çıkıyor. Bu durumların içine düşmediği durumda otherwise yazıp, yani aksi takdirde şundakilerin içine girmediği hepsinde buradaki işlem yapılır. Burada örnek bir, iki, üç, dört var. Şimdi bir tane durum şu şekilde yapılırken şuraya şöyle dalgalı parantez içine bir hücre olarak verebilirsiniz bunu, yani hücre dizisi olarak. İki tane şey var. Yeşil ve sarı olmak üzere iki tane karakter dizisi var. Eğer renk yeşilse veya sarıysa bunu şöyle de yapabilirdiniz. Case yeşilse şurada A eşittir üç olsun. Altıda case sarıysa yine A eşittir üç olsun. Böyle yazmak yerine bunları yani veyalamak yerine veya aynı şeyleri kopyalamak yerine bu şekilde yazabilirsiniz. Bakalım. Yeşil oldu. Yine bir temizleyelim ortamı. Yeşil olduğu durumda nereye girmiş? A eşittir üç olmuş. Burada istediğiniz kadar farklı durum koyabilirsiniz. Şimdi for döngüsüne bakalım. For döngüsü şöyle çalışacak. For anahtar sözcüğü olacak. Elimizde bir de değişken olacak. Mesela for i eşittir. Şöyle bir dizi olacak içinde. Şurada dizinin elemanları olacak. Bu şekilde gelecek ve bitecek. Sonra içeride i'ye bağlı İşlemler diyelim. Yapılacak. En sonunda da end diyeceğiz. For döngüsüne ilk başladığında burayı, yani ilk buraya girdiği zaman i şuradaki birinci eleman olmuş olacak. Daha sonra ikinci eleman olmuş olacak. Üçüncü eleman olmuş olacak. Bu şekilde gidecek. En son bu eleman olacak. Ve burası bittikten sonra da döngüden çıkmış olacak. Yani şunun eleman sayısı kadar bu döngüdeki işlemler yapılmış olacak. Elemanlar da sırayla içindeki şu dizinin içindeki elemanlar i'ye atanacak ve buradan i'yi kullanacağız. İ'yi mesela genelde şöyle yapılır. İ eşittir birden mesela iki nokta üst üste demek birden başla. Şuradaki son vereceğim şu an mesela ona kadar diyelim. birden ona kadar deriz. birden ona kadar bu şu demek. İ eşittir bir, iki, üç şöyle on diyelim. Burada sayılar var. on tane değer var. İ eşittir birden ona kadar olan şu dizi. Sonra i'ye bağlı işlemler. İ önce bir olacak, sonra iki olacak, sonra üç olacak. Bu şekilde devam edecek. Bakalım. Hatta şöyle yapalım. Şurayı kopyalayayım. Yeni bir tane dosya oluşturayım. Buna da e, for testi diyelim. Buraya şey yaparak adım adım gidelim üstünden. Bir durak noktası koyalım. F beşe basıyorum. Şu an X'i açtım. Zeros ile onluk bir yer açtım X için. X'in birinci değeri bir tane F on diyorum. Bir sonraki aşamaya gidiyorum. Bakalım. X'in birinci değeri bir oldu. Şu an ortamda sadece X değişkeni var. Şimdi n eşittir ikiden ona kadar diyor. Arada şey yoksa eğer şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. ikiden iki yine on. Bu şu demek, ikiden başla ona kadar git. Şu aradaki adımları ata ata git. Yani iki, sonra bir iki atla dört, sonra bir iki daha atla altı, iki, dört, altı, sekiz, on. Şurası da dahil, hariç değil. ikiden başla ona kadar git. Başka programlama dillerinde bu farklı olabilir. Mesela Python'da kodluyorsanız şuraya yazdığınızda burası dahil değil, hariçtir. dokuza kadar gider. MATLAB'da dahil. Bir de MATLAB'da indeksler birden başlıyor. Dolayısıyla burada x bir eşittir bir dedik. Yani C'de, Java'da falan, Python'da hepsinde indeksler sıfırdan başlar. MATLAB, MATLAB'da birden başlar. Şimdi n eşittir ikiden ona kadar diyor. Bir F ona basıyorum. Bir adım daha gidiyorum. Şu an hata ayıklama modunda gidiyoruz. N gördüğünüz gibi iki oldu. Şimdi x iki eşittir iki çarpı x n eksi bir, bir olmuş oluyor. x iki eşittir iki çarpı x bir. x bir neydi? birdi. Dolayısıyla iki olmuş oldu ikinci eleman. Yani iki çarpı şurası. Gördüğünüz gibi her seferinde şunu yapacak. Şimdi n üç oldu. Tekrar bu döngünün içinde n üç oldu ve burası bir öncekinin iki katı olmuş olacak. x üç eşittir iki çarpı x iki olmuş olacak.
Bakın dört oldu. Gidiyorum F ona basa basa böyle adım adım gözlemliyorum. otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki değerleri hesapladım ve çıktım. For döngüsüyle elemanları böyle teker teker e, aldık for döngüsünün içine ve n değerini kullanarak burada işlemlerimizi yaptık. İlla ki indeks olması gerekmiyordu bu. Bunun içinde herhangi başka bir şey olabilirdi. Mesela bir e, başka bir dizi olabilirdi, matrisler olabilirdi içinde. Sırayla matrisleri alıp işlemler yapıyorduk. Veya mesela e, belli bir veri seti var. D N A'larla ilgili bir veri seti var mesela. Her seferinde e, belli bir bölümünü alıyoruz. Belli bir protein alıyoruz mesela. Sırayla dönüyoruz üstünde. Şurada protein dedik eşittir. Şurada protein dizisi var. Sırayla o proteini işleyip bir yerlere yazıyoruz. Bu şekilde for döngüsünde esnekçe kullanabiliriz. Şimdi diğer şeyimizden devam edelim. Kontrol ifadelerimizden. İç içe for, for döngüsüne bakalım. Şimdi öncekinde bir tane for döngüsü yazmıştık. Bu sefer iki tane for döngüsü yazalım. İç içe olsunlar. For m eşittir birden beşe kadar dedik. Şurada da bakın a eşittir. Şimdi şunu yapmayabilirim. Bu öncekinde de vardı. A eşittir sıfır, beş, yüz yapmayabilirim. Bunu yaptığımda her seferinde a'yı büyütecek. Hatta önceki örnekten bunun bir şeyini yapalım. Şurayı kaldırayım. Bir bakın şimdi. Yine bir F beş dedim, geldim. Bir temizleyelim ortamı da öyle bakalım. Şu an anlaşılmayacak. Kapattım. Tekrar çalıştırıyorum. x bir eşittir bir. X bir elemanlı. Yavaş yavaş gidiyorum. Zaten bana burada uyarıyı verdi. Şu an uyarıyı da gözlemlemiş olacağız neden uyardığını. x iki eşittir iki çarpı bir. Şimdi x önceden bir elemanlıydı. Şimdi iki elemanlı oldu. Sonra üç elemanlı oldu. Sonra dört elemanlı oldu. Bu ne demek? Her seferinde x boyunu bir arttırıyor. Dolayısıyla önceki değerleri, yani bir hafızada yeni bir yer açıyor. Önceki değerleri buraya kopyalıyor. Son değeri de, hesaplanan son değeri de oraya kopyalıyor. Ve sonraki turda tekrar bir tane büyük yer açıyor. Yani bunu on tane değer için yapmanın pek bir bize masrafı yok. Fakat bunu milyonluk bir şey için yapıyorsak, bahsettiğim mesela D N A örnekleri için bakıyorsak, çok büyük bir yerse her seferinde mesela bir gigabaytlık yeri temizleyecek, bir gigabaytlık yer tekrar açacak. Böyle böyle for döngüsünün her seferinde, her döngüde boşu boşuna bir sürü kendi yani başımızı ağrıtmış olacağız. O yüzden baştan zeros'la yer açıyorum ki önce hafızayı açıyorum, sonra direkt atamaları yapıyorum. Kontrol ifadelerinde ikinci for döngüsü örneği olan iç içe döngülere bakalım. Burada da çok basit iki tane for döngüsü var. Şimdi Önce içeride bu for döngüsü olduğu için m eşittir bir olacak. Daha sonra m bir sab m bir iken n birden başlayacak. yüze doğru yavaş yavaş artacak. yüz bir olduğu an buraya giremeyecek, çıkacak. Daha doğrusu yani bunu birer arttır arttır diye söylemedim. İçindeki tüm eleman yüz olacak en son ve çıkacak diyelim. While döngüsü gibi düşünmek pek mantıklı değil diğer dillerdeki gibi. Çünkü diğer dillerde for dersiniz. I eşittir sıfırdan işte iki nokta üst üste i küçüktür bilmem kaça kadar falan i artı artı gibi şeyler yazarsınız C plus plus'ta veya C'de veya Java'da. Burada nedir? For'u şeye denk getirebilirsiniz o dillerde. Şimdi şöyle anlatacak olursam. Normalde mesela C'de yazıyorsanız for dersiniz, i eşittir işte sıfır dersiniz. Şurada int i olsun. İ eşittir sıfır dersiniz. İ küçüktür yüz dediniz. İ artı artı dediniz. Bu nedir? Bu denktir. Yine int i eşittir sıfırdır. While i küçüktür yüzdür. Şurada işlemler vardır. İ artı artı işlemi de son işlemdir. Bu şu for döngüsü şöyle yazmakla şöyle yazmak ikisi birbirinin aynısı. Fakat MATLAB'da böyle düşünmeyin. MATLAB'da şu indeks değil de artık bir e, dizi, dizinin içinden de elemanları teker teker alıyoruz. Burada da M ve N'ye göre iç içe for'larda onların değerlerini hesaplıyoruz. Dediğim gibi M sabitken önce N dönüyor. N bittikten sonra M ikincisine atlıyor. M iki oluyor. Daha sonra N dönüyor. Şu hangisinin önce döneceğine karar verebilirsiniz kodunuza göre.